YouTube kanalımdan herkese selam olsun sevgili arkadaşlar. Bugün yine size güzel bir tarifim var. Muhammara yaptım. Başbiberden, kırmızı başbiberden böyle hafif nar ekşili, kimyonu bol, güzel bir muhammara tarifi oldu arkadaşlar. Evet. Birazdan yapım aşamasına geçiyoruz. İzledikten sonra kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler diliyorum. Sevgiler sunuyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, muhammaramız için malzemeleri şöyle bir gözden geçirirsek neler lazım bize? Evet, şurada bir yemek kaşığı kadar nar ekşim var. Şöyle bir çay kaşığı kadar kimyonum var. Bir çay bardağı zeytinyağım var ama tabii bu az gelebilir. Bakacağım duruma göre, kıvamına göre birazcık daha ekleyebilirim. Ama normalde bir çay bardağı zeytinyağı. Şurada da tam buğday bayat ekmeğim var. Siz normal bayat ekmeği de kullanabilirsiniz. Bayat ekmeğiniz yoksa galeta unu da kullanabilirsiniz. Ama ekmek daha çok yakışıyor. Şurada da 4 ufak diş sarımsağım var. Evet, şöyle bir 4 yemek kaşığı, dolu yemek kaşığı kadar da efendim baş biberimiz var sevgili arkadaşlar. Baş biber var. Bu normalde biber salçası değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Baş biber ezmesi. Baş biber ezmesi de normal kapya biberlerin kurutulmuş, yani baş biberlerin kurutulduktan sonra ıslatılarak yapımıyla elde edilen bir baş biber ezmesi. Muhammarada çok yakışıyor arkadaşlar. Ben acı kullanıyorum. Siz tatlı da kullanabilirsiniz. Bazen muhammaraya domates salçası katılıyor ama muhammarada domates salçası yakışmaz arkadaşlar. Muhammarada ya baş biberiniz yoksa biber salçası kullanacaksınız ya da böyle benim gibi baş biber kullanacaksınız ama domates salçasını ben çok doğru bulmuyorum. Evet, burada da birazcık cevizimiz var arkadaşlar. Hepsi bu kadar şimdi malzememizin. Şimdi bu malzemeleri şöyle kenara alacağım ve sırayla önce ekmeğimden başlayarak ekmeğimi rondodan geçireceğim ve yapmaya başlayacağız. Şöyle ben ekmekleri şöyle rondoya ekleyeceğim. Önce bunları şöyle güzelce bir rondoda ezmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi güzelce rondodan geçirdik gördüğünüz gibi. Evet, şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle cevizimizi de rondodan geçirelim. Sonra devam edelim. Evet, tüm malzemelerimizi ne yaptık? Hepsini ezdik. Şimdi tüm malzemelerimizi ezdiğimiz cevizimizi, ekmeğimizi, sarımsağımızı ve baş biberimizin hepsini ne yapacağız? Birleştireceğiz efendim. Şimdi ne yapıyoruz? Baş biberimizden şöyle Kabımıza koyacağız. Şöyle bakıyorum. Fazla da olmasın. Diğer malzememize göre bence hepsini koyalım. Evet. Şimdi baş biberimizi ekledik sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ekmeğimizi ekleyelim. Evet. Şimdi burada iyice ezdiğimiz cevizimiz var. Cevizimizi ekleyelim. Evet, şurada zeytinyağımız var. Bir bardak zeytinyağımızı ekleyelim. Ve tüm malzemelerimizi ekledik. En son sarımsağımız, nar ekşimiz ve kimyonumuz olan karışımı arkadaşlar, bunları da iyice ezmiştim. Bu ezilmiş hali, bunu da ekliyorum. Şimdi güzelce ne yapacağım? Karıştıracağım. Siz robotta da ezebilirsiniz bunların hepsini arkadaşlar ama ben böyle kaşık yardımıyla iyice karıştırmayı tercih ediyorum. Önceden zaten tüm malzemelerimizi ne yaptık? Ezerek robotta zaten geçirmiştik. İyice kaşıkla ne yapalım? Tüm malzemelerimizi alt üst ede ede karıştıralım. Evet, şöyle zeytinyağı kıvamına bakıyorum sevgili arkadaşlar. Birazcık daha sanki istiyor gibi. Çünkü baş biberimizi bayağı bir ekledik. O yüzden de ben şöyle yarım çay bardağı yine ne yapacağım? Zeytinyağı ekleyeceğim. Evet, şöyle yarım çay bardağı yine zeytinyağımı ekledim arkadaşlar. Efendim muhammaramızı ne yaptık? İyice karıştırdık arkadaşlar. Kıvamı da lezzeti de tadı da çok güzel oldu. Ben buna karabiber ya da işte kuru soğan falan eklemiyorum. Böyle sade ve hafif sarımsağı, kimyonu hafif, baş biberi baskın, cevizi biraz baskın bir muhammara oluyor efendim. Evet, şöyle servis tabağımıza alalım.
Evet sevgili arkadaşlar, muhammaramız gayet güzel oldu. Lezzeti de çok güzel olmuş. Ben tadına baktım. Şöyle size göstereyim tekrar. Evet, yapanlara afiyet olsun diliyorum efendim. Yaparsanız çok seveceksiniz. Bir de benim tarifimle deneyin. Evet, şimdiden afiyet olsun diliyorum. Evet, kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Sevgiler sunuyorum.